Aslında videoyu açıp böyle bir yere koyup falan konuşma gibi bir şeyim yoktu. Yok yani ama <clears throat> yani yaşadığım işte duygu durumu ve tecrübelerden çıkarak yani YouTube'da kalsın istedim. Çünkü orası benim video günlüğüm gibi. Bir anılar defteri gibi de düşünüyorum. O yüzden paylaşmak istedim. Bu sene öğrendiğim sanırım bu sene çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Çok fazla üzüldüğüm yerler de oldu. Birinci öğrendiğim ve en çok öğrendiğim şey bu bence şu an. Kendi arkanda durmayı daha önce bahsetmiştim ama şu an daha çok bunu hissediyorum. Yani kendin olmak, işte insanların akıllarına göre değil, sadece demeyeyim, kendine inanıp güvenip kendin, yani ÖZNUR burada ne yapar? İşte fevri hareketlerden ziyade ÖZNUR burada ne yapardı? Öznur'a yakışan neydi? Diye hareket edip orada kendi işte üzülmeni de göze alıp e, yola çıktığım yerlerden hoşnutum şu an. Yani çok devrik bir cümle oldu. Yani iyi ki öyle yapmışım. İyi ki en çok bence Öznur'u dinlemeliymişim. İnsanları değil. En çok kendin ne isterse hani kendi sesini açıp insanların hayatınla ilgili ya da bir ne bileyim bir kararınla ilgili o fikri, bir kararınla ilgili olan o yani konuşma hakkını onlara vermemeliyim. Tabii insan böyle kendini hep bir kızma eğiliminde de olduğu için hep bir eleştiri, hep bir keşke falan modunda. Yani ama öğrendim. Öğrendiğimi düşünüyorum. Bu sene öğrendiğim en önemli derslerden biri oydu. İkincisi de atıyorum üzülüyorsan, işte mutluysan ya da hüzünlüysen falan bunu bastırmamak. Hani onu yaşamak. Bize biraz da şey öğretilmedi mi? Hani bitsin, geç, geç artık bu duyguları falan.
Geçmiyor ama. Hemen geçmiyor yani. Neden bastırayım ki? Neden bastırma gereği duyayım? İnsan olmak birazcık da kırılmak, kırılmayı göze almak. TikTok'ta gördüm bir tane video. Bir tane psikolog var orada da, çok severek onu da takip ediyorum. İşte abi taktik verir misin tarzında bir şey sormuşlardı ona. O da video şeklinde cevaplamıştı. Şey demişti. Yani oradan anladığım özetle hani kendin olmaktan bahsediyordu. Açık olmak. Ya kırılmayı da göze almak. Net olmak. Böyle niyet okumamak. İşte niyet okumayı, niyet okumak çok zor bir şey. Niyet okuyup beklemek çok zor. Zor yani. O yüzden kafanızda bir soru işareti olduğunda, ilişkilerinizde, bütün insan ilişkilerinizde onu kafanızda dallanıp budaklandırmak yerine sorun. Sorun yani. Çünkü o iletişime geçmediğiniz, kafanızın içerisinde sadece varsayım şeklinde oluşturduğunuz, kafanızda arkadaş çevrenizde paylaşıp birbirinizi gaza verdiğiniz, ya bilerek gaza verilmiyor bu arada. İnsanı yine korumak içgüdüsüyle olan bir davranış. Onun sorunu çözemezsiniz. Yani onu çünkü muhatabınız o değil. Karşı tarafla konuşmanız gerekiyor bunu. Ya sonu mutlu ya da mutsuz, üzgün ya da size hani kırsa ya da işte mutlu hissettirse bile bence öylesi daha iyi oluyor. İnsana daha gerçek bir yerden geliyor diye düşünüyorum. Ve bu dünyaya biraz da kırılmak için geldik. Üzgünüm ama bunu kabul edeceğiz. Kırılmayı da kabul edeceğiz. Bu zamanlarda, yani çok zorlu zamanlarda böyle bir şeylerin bizim için hayıra olduğunu düşünmek ve ona yormak çok zor oluyor biliyorum. Çok zor hissettiriyor insana. Ama öyle olduğuna inanmak durumundayız. Öyle olduğuna inanmazsak çok zorlanırız. Aşırı zorlanırız. Zorlanıyoruz da yani işte neden böyle oldu? İşte bana neden bunu böyle yaptı falan. Hani bir hayır olduğunu eğer aklımızın bir köşesinde olmazsa ya da çevremizden de bunu duymazsak kendimizi daha da kötü hissediyoruz. Çünkü her şey bizim kontrolümüzde değil. Ve bir dua ediyorsanız bir şey için hayırlı olsun diye, Orada da hayatınıza müdahale ediliyorsa, yani hani bir şeyler sizin kontrolünüzde olmadan gerçekleşiyorsa orada da hani şerdeki hayrı görmek diyelim. Onu görelim. Biliyorum o kadar zor ki yani bu videoyu şu an çekiyorum ama 5 dakika önce ağlıyordum mesela. Yani o yüzden bir şeyler zor. Zor ama insan işte duygularını, gerçek duygularını yaşayınca da güçlü olan bir varlık. Sanırım ben en çok duygularımı bastırmadığım zamanlarda mutluyum. Mesela şu an çok kötü hissediyorum. İşte karmaşık hissediyorum. Bir ağlıyorum, bir gülüyor, gülmüyorum aslında da ağlıyorum, duruyorum falan. Esneyesim geliyor. Ama böyle hissetmeyi göze aldım ben. Bunu da kabul edelim. Hani bir şeye başladığınızda ya da işte birini sevmeye cesaret ettiğinizde ya da bir ilişkinin içerisinde olduğunuzda, bütün ilişkiler için geçerli bu. Hani sadece romantik ilişkilerde üzülmüyoruz bence. Normal insan ilişkilerinde de üzüldüğümüz oluyor, kırıldığımız oluyor. Orada işte onu göze almış oluyorsunuz. Cesaret etmek böyle bir şey. Bazen tabii umduğunuz gibi olmuyor. Çünkü öyle hiç insan umutsuz düşünmek istemeyen, sonunda kendin kırılacağını düşünmek istemezsin. Kimse istemez bence. Onu çok kafasında hesap kitap yapmadığı için yapsa bile yaşandığı gibi olmaz. Yaşandığında daha çok üzülüyorsun çünkü. Çünkü olay gerçek oluyor ve kırılıyorsun. Daha çok hissediyorsun yani. Hissetmekten bahsediyorum. Tahmin etmek başka bir şey. Onu da yaşayacağız herhalde. Yani bugünler eminim ki geçecek. Geçer de zaten. Sadece işte bir şeyleri iyi hatırlamak, güzel hatırlamak. Sanki yani dünya böyle üstünüze geliyormuş gibi, boğuluyormuşsunuz gibi, kalbiniz çok acıyormuş gibi hissediyorsak normal. Ve bunun tedavisi de bu duyguyu yaşamak. Yine de bunları söylemek istedim. YouTube kitaplığımda, YouTube, ay sivilcem, YouTube video şeyimde dursun istedim. Belki ya insan unutmaz hiçbir şeyi ama bunları söylemeye cesaret edip atmışım. Atmışsın ÖZNUR demek istiyorum kendime. Görüşürüz.